Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Instagram'da post sabitlemeyi göreceğiz. Post sabitleme özelliği Instagram'a yeni geldi. Bu özellik sayesinde profilinizde bulunan herhangi bir resmi, videoyu ya da Reels'i profilinize sabitleyebiliyorsunuz. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Profilimize girip herhangi bir gönderiyi seçiyoruz. Sağ üstteki 3 noktaya tıklıyoruz. İkinci sırada profiline tuttur seçeneği geliyor. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra gördüğünüz gibi bu post profilimin en başında yer almaya başladı. İsterseniz bir de bir videoyu sabitleyelim. Videomuzu açıyoruz. Yine sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp profile tuttur seçeneğini seçiyoruz. Böylece bu videoda profilimin başına geldi. İsterseniz bir post daha sabitleyelim. Gördüğünüz gibi 3 tane post sabitledim. 3 gönderiden sonra tekrar bir gönderi sabitlemek isterseniz şöyle bir uyarı alıyorsunuz. Profilinizde en fazla 3 tane gönderi sabitlenebilir. Eğer bunu sabitlersem ilk sabitlediğim gönderi kalkacaktır. Görelim. Gördüğünüz gibi daha önce bu postu sabitlemiştim. Şu an profilimden kalktı. Bu şekilde profilinizde bulunan bütün gönderileri sabitleyebilirsiniz. Sabitlediğiniz bir gönderiyi kaldırmak için ise o gönderiye giriyoruz. Sağ üstteki 3 noktaya tıklıyoruz. Profilden kaldır seçeneğini seçiyoruz. Böylece bu gönderi profilimden kalkmış oldu. Bu özellik henüz yeni yayınlandı. Sizde görünmüyorsa Instagram'ınızı güncelleyebilirsiniz. Hala görünmüyorsa biraz beklemeniz gerekmektedir. YouTube kanalımda buna benzer Instagram tüyoları paylaşıyorum. Daha fazla bilgi edinmek için kanalımı takip edebilirsiniz.